Türkiye, üç tarafı denizlerle çevrili, Karadeniz, Ege, Akdeniz ve Kuzeydoğu'da Gürcistan, Doğu'da Ermenistan ve İran, Güneyde Irak ve Suriye, Batı'da ise Yunanistan ve Bulgaristan ile komşu olan stratejik bir coğrafyaya sahiptir. Toplam yüzölçümü yaklaşık yedi yüz seksen üç bin altı yüz kilometre kare olan ülke, Anadolu'nun iç kesimlerinde karasal iklimden sahil bölgelerinin ılıman Akdeniz iklimine kadar geniş bir iklim yelpazesi barındırır. Toros ve Kuzey Anadolu dağ sıraları, Van, Tuz, Eğirdir ve Beyşehir gölleri gibi pek çok doğal su birimini Anadolu'nun bereketli platoları ve verimli nehir vadileriyle birlikte Türkiye'nin zengin coğrafi dokusunu oluşturur. Kökeni yedi binlere kadar uzanan yerleşim izleri Hitit, Frig, Urartu, Lidya, Pers, Roma, Bizans ve Osmanlı İmparatorluklarının mirasını taşır. Yönetim şekli Cumhurbaşkanlığı sistemi olup, yasama Büyük Millet Meclisi'nde toplanır. Nüfusu seksen beş milyonu aşan ülke, yüzde yetmiş beşe yakın oranla şehirleşmiş. İstanbul, Ankara ve İzmir başta olmak üzere pek çok metropol, ülkenin ekonomik ve kültürel merkezlerini oluşturur. Ekonomide tarım, sanayi ve hizmet sektörü neredeyse eşit ağırlıktadır. Dünya tahıl üretiminde ilk sıralarda yer alan Türkiye, zeytin, fındık, meyve ve sebze gibi ürünlerde de önemli bir üreticidir. Otomotiv, beyaz eşya, tekstil, gıda işleme, makine ve inşaat malzemeleri ihracatında öne çıkar. Gayri safi yurt içi hasılası bakımından dünyanın ilk yirmi ekonomisi arasındadır. Son yıllarda yenilenebilir enerji yatırımları, savunma sanayi projeleri ve teknoloji girişimleriyle büyüme potansiyelini artırmaktadır. Kültürel çeşitlilik, Türk, Kürt, Laz, Çerkes, Gürcü ve diğer etnik grupların yanı sıra Osmanlı'dan miras çok kültürlü yapı, müzikten mutfağa, halk danslarından edebiyata zengin bir mozaiğe dönüşmüştür. UNESCO Dünya Mirası listesindeki Göreme Milli Parkı, Truva Antik Kenti, Hattuşaş ve Safranbolu'nun ardından Fethiye Ölüdeniz, Kapadokya Peri Bacaları, Pamukkale Travertenleri gibi doğal ve tarihi güzellikler milyonlarca turisti çeker. Türk mutfağı, kebap, dolma, börek, baklava ve kahveyi dünya çapında tanıtır. Altyapıda hızlı tren hatları, Ankara, İstanbul, Konya, Karaman, denizaltı tünelleri, Marmaray, Avrasya, otoyol ağları ve uluslararası havalimanları, İstanbul, Ankara, İzmir, ulaşımı kolaylaştırır. Eğitim düzeyi yüksek, üniversite sayısı iki yüzü aşan Türkiye'de genç nüfus araştırma ve inovasyona değer verir. NATO üyesi ve A B ile tam üyelik müzakereleri yürüten ülke, coğrafi konumunun sağladığı avantajla küresel ticaret koridorlarında önemli bir aktör konumundadır. Bilgi Vagonu'nun bir parçası olmak için hemen abone olun ve bildirimleri açın. Videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna basarak bize destek olmayı unutmayın. Her beğeni yeni duraklarda daha kaliteli üç D animasyon ve bilgiyi sizlere ulaştırmamız için bizi motive ediyor. Yorumlarınızla da yolculuğumuza renk katabilirsiniz.